Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda PlayStation beşte World Legends oynuyorum derken de ne oluyor lan? Open the store. Gerek yok mu? Ha, play. Hemen şöyle play. <laughs> Sevdiğim yer. Başlıyoruz sonda. <coughs> Arkadaşlar bir de abone ve like atmayı unutmayın. Başlayalım. Tabii başlarsa. Ne? Neyse. Ama başla lan. Hemen. Hemen. Hemen başla. Hemen başla. Hemen başla. Hadi lan. Şükür yarabbim bulunuyor. Hadi lan. Lol. Neyse. Pıt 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 pıt. Azıcık kaldı. Haydi red to battle fly. Azıcık kalmış. Fly dedik işte. Vallahi azıcık kaldı. Hemen şurada ikisi basayım, full yapayım şunu. Hemen şöyle. Başlayacağız arkadaşlar. <coughs> Önüme aldım. Geleceğim şimdi oraya. Başlıyoruz. Battle Yard. Haydi. Depoyu fullledim, gidiyorum. Hadi. İyi tekneciyimdir abi. Hemen şöyle. Soviet Rex. Komik. Hemen şöyle. İlerle. Bakalım onlarda birileri gözükmüş mü hiç? Gözükmemiş. İyi. Nasıl gözükünce söylüyor tekte. Başındaki kişi. Allah. Aa, drift atıyor mu? Vallahi hala bir kişi bile yok. Hala drift atıyorum ya. Bulundu. Bulundu. Vallahi buldum. Gidiyorum. Abicim oraya bir döner misin? Abicim oraya bir türlü gidebilirsin. Vuracağım. Bekleyin, vuracağım. Ne?
Bakalım denk gelecek mi? Çok önden vurdum ya. Burada da bekleriz. Yönümü değiştireceğim. Ve herkes oraya gitmiş. Geliyorum lan, bekleyin. <coughs> Bak kimse benim arkadaşlarımı vuramaz. As- Aslında buradayım ama şöyle buraya yakınmış gibi gözüküyor burada. İt oğlu it. Hadi. Çok hızlı hareket ediyor ya. Denk ettiremiyorum. Bakalım. Vallahi üstlerine tam doğru uçtu. Nasıl senin ben? Abicim tuvalet bombası. Ya, İlk önce seni öldüreceğim abicim. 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 Allah beni çok önden vurdum. Ya onun zaten zaten çıktı o da. Ben şöyle. New York. Yine seninle karşılaştık York. Ha. Albay mı? Albay çok genç. Albay o değil lan. Albay hangisi? Albani. O sensin ama ilk önce ben bunu öldüreceğim. O gene azıcık kaldı. Allah yanına vurdum ya. <coughs> O çok iyi olmadı. Hemen şöyle. Düz vuralım ucundan. Aman yok, bu hareket ediyor, sadece bir tanesi denk geldi. Sen misin lan? Ya niye önüme geçiyorsun? Oğlum niye önüme geçiyorsun? Tövbe estağfurullah. Dengemi karıştırdı bizim takımda. Ki. Şurada ben mi ilerliyorum ya? Abici ben seni öldürmeden gitmem. Hemen. Öldüreyim hemen. Hemen. Öldüreceğim ben seni. Allah bir bomba daha çarptırdım. Sonra gücümle onu da vuracağım. Ve bu işi bitireceğim. Box box. Hala mı var ya? Ve bana hiç vuramamışlar ya. Ama başka birisi öldürdü ya. Haksızlık. Lan bay. Bu sefer sen biteceksin ne olayım? Gel. Oğlum ne saldırı? Öyle, onlarda öyle çok kişi var ya. Orada üç. Bunlar kaç kişi ölse ölmüşler? Ama şu anda birini vurmaları için kafasını, kafalarını karıştırıyorum ben.
Goril Faruk abi. Goril Faruk. Ucundan kaçtı ya. Ateş. Vallahi tam çıktı. Oğlum ben senin yolunu kesiyorum. Bekle bekle. Vallahi öldürdüm onu. Bakın şimdi nasıl batacak. Bir de o hangi ülke lan? Norveç'miş. Hadi alalım öyle. Düşüyorsun tekne. Sadece dört, ondan sadece dört kişi kaldı. Bak sen yavaş yavaş batıyor. Yavaş yavaş batıyorlar pislikler. Vallahi bir kere vurdum. Onda azıcık canı kaldı. Ve bu bombalar çok güçlü ya. Allah yolunu kapat, yolunu kapat, yolunu kapat.
Our team has taken the lead.
Vallahi onu da öldürdük. Şimdi sen de batıyorsun. Bakın bakın. Şuradaki batacak üzere. Alem oyna. Nereye lan o? Atıyorsun. Onların sadece iki kişisi kaldı. Ve şu an hatırlamayın. Sadece ben varım. Rekor kırdım o yüzden. Hemen şöyle. Allah belanı. Hadi hemen fırla. Vallahi dağları içi. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Geri, geri değiştir, değiştirmiyor. Çamuka. Ben seni anladım. Oraya doğru kaçıyorsun ama, ama kimse benim elimden kaçamaz arkadaş. Kimse. Seni sıkıştırırım ben, sıkıştırırım. Gel buraya. Tespit ettireyim Allah ben sıkıştırdım. Bir daha ettiremedim de. Hareket ediyor. Çubuk. Hadi çubuk. Hadi. Vallahi görüntü görüntü. Vallahi vurdum. Vurdum vurdum vurdum. Çubuk bir yere kaçamazsın çubuk. Hedefim sensin. Çubuk. Neyse. Çubuk'u da öldürdük. Sadece tek kişi kaldı. O da çok güçlü işte. En güçlüsü kaldı sadece. O ne kes mi ne? O nerede? O ne kes değilmiş adı. Hmm.
Arkadaşlar ben nasıl hasar almayı başarmadım ya? Başaramadım bir türlü hasar almayı. İyi olmuş bari. Ben hasar almasam daha iyi, çok daha iyiyimdir. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu abiciğim? Batıyor musun? Norveç. Ana bu Japonmuş ya. He. Bizim o Norveççiler batmış ya. Ya Japonya. Batıyorsun Japonya. Ana Japonya basacak üzere. Hemen. Evet, bayrağını çökeriyor. Gemin de gitmiş. Oo, oh. Çok güzel olmuş. <laughs> Şaka şaka. O şu şey, şu baba şey ne zaman ki? Allah belanı. O o o. Ana saati. O sırada bitti. Yine kazandım işte. Oho. Çok iyi oldu arkadaşlar. Neyse. İkinci bir turda. Çok üç tur yapacağım. <coughs> Dur arkadaşlar ben hemen geleyim. Neyse arkadaşlar ben geldim. Yeah. Hadi lan. Hadi lan. Sakın takipçilerimi bekleme bir daha. Bekletme bir daha. Yani. Çok var da buranın başlamasına. Neyse. Başlayacağım şimdi. Durun arkadaşlar. Lan ne ara yirmi saniye gitti arkadaşlar ya. Neyse hadi videomuza devam edelim. dokuz saniye falan. Şimdi full yaptım ve başlayacağım. Sadece bir saniye ve
Action stations.
daha birçok kişi başlayamaz da. Ben oradaki Cap Trenin yanına gideceğim de Cap Tren'de niye kimse yok? Ana. Ulan bir şeyler mi hareket ediyor? Ben mi yanlış gördüm ya? Neyse. Boş verin. Verelim. Niye?
<coughs> Neyse. Şu Capture'nin olduğu yerde hayda kimse yok ya. Bir kafa karışıklığı mı oldu? Neyse. Boş verin. Capture'nin yanına gidelim. Bulunmuş. Adam nereden geldi? Ama yok yok. Tehdit edildi. Adam tehdit edildi. Şu... Evet, ben bunu neden havayı kaldıramıyorum? En yüksek burası ya. Ne on dokuz gemisi. Ne doksanı ya? on altı. Hemen yüksel hemen. Ana azalıyor tekne. Evet. Dursun bu bir. Allah. Bulundu. Adam bulundu. Bana saldırıyor. Vay şerefsiz vay. İlk önce beni öldürmeye çalışıyorsun. Allah Allah. Ben bunu yer miyim acaba? Yerim sanki. Evet yersin diyor. Aa, gelme bu Nokia. Yeter. Ya sabır Allah ya sabır. Oy dördünü birden vurdum ama. Ama hala vurmaya çalışıyor. Bana vuramazsın abici. Ben hareket etmiyorum şu anda. Allah. Kim bana vuruyor lan? Allah. Bana vurmaya başladı. Koş lan. Koş koş. Fırladım fırladım. Koş. Bak şimdi beni kimse öldüremez. Bu oyunda beni kimse öldüremez. Gerizekalı vuruyor. Adamlar tehdit edildi. Hemen şöyle arkalarında davaları da vurdum. Pardon, dubaları da vurdum. Şimdi şöyle. Aa, geri gidiyor. Bu sefer de önünü gitti abicim. Ben şunların komitörün olduğu yere vuracağım. Bak şöyle dik getirirsin. Komitörün aşağısı da vurdum. Komitör batarsa o sonsuza dek geriye doğru gitmek zorunda kalacak. Her bir sonsuza dek değil. Batana kadar.
Allah battı battı. Oy. Yoksa galiba bu sefer öleceğim. Allah belanızı vermesin. Bir adam bana. Hemen şöyle. Tut. Vallahi komutanına vurdum. Dur. Aşırı galiba bu sefer yenileceğim. Yo, yenilmeyeceğiz çünkü bizim yerden daha fazla var. Orada bir sürü kişi öldürülmüş. Goniz mi? Oğlum benim öldüreceğim kesindir. Kesin kesin. Şimdi olur herkes Allah'ım yarabbim bana kim saldırıyor? Vay şerefsiz vay. Sanki çok iş yarıyorsun. Allah gerçekten öldürecek üzereyim. Saklanmam lazım. Öleceğim yoksa. Hemen şu sönme. Vallahi şu sönme yaptım. Vallahi söndürmeyi yaptım. Vallahi azıcık kaldı. Abicim ama sadece bir kişisi kaldı. Sadece tek göz, tek kalan kişi bir de o kişi. Peşinden gidiyorum onun. Hayır kaldı. Gerçekten sen. Şey. Onu da öldürdük ve kazandık. Niye? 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 Neyse arkadaşlar şimdi son turu da yapıyoruz. Ve oyunu bitiriyoruz.
Welcome to level ten. Access to the Bureau unlocked. You can now research projects.
Yani pardon, videoyu bitiriyoruz.
You need to fight two more battles to reach the next account level.
Hemen gene başlıyorum. Hızlıca. Oynuyorum. Tamam diyor. Azıcık kaldı. Hemen. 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 Adam. Pizza oynuyoruz. Hemen. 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 Ben direkt play'e bastım. Niye? Ana iki saniye birden gitti biraz daha. Ya niye benzini boşu boşuna harcıyorum? Hı, o kadar değil ha. yirmi saniye, yirmi beş saniye var. Son beş saniyede falan bunu full yapacağım. Bizim takımda sadece ben mi varım ya? Yok, başka birisi daha varmış. Bir, iki. Oha, bir sürü kişi var. Sadece birkaç azıcık kaldı. Başlıyor ve başladı.
Hemen şöyle ilk yer olan buraya gidiyoruz arkadaşlar. Oradan adamlar, oradan adamlarına geçme ama ölürüm. Hadi gerek yok, gideyim ben. Albani. Benim adım niye Albani? Şaka şaka, Yiğit Alright. Neyse. Burada niye Albani var ya? Neyse. Capcut. Düşman, düşman. Yok. Düşman dedim işte. Lan bulut üzerimi patlattı. Pardon, bulut üzerimizi kapattı. Güneş gitti. Allah belanı. Nerede lan tek tekmiş? Tekne nerede lan? Pislik tekne. Heh, gördüm. Ama ulaşamıyorum hep. Ama kıyasında tercih. İlk vuruşumu attım. Aga mesela bir tutturdu. altı yüz canı falan gitti. Bu da tuttu da, bu da gitti. Hiçbir olmadı bu sefer. İşte Tesco. Vey, üçlü çarptı. Vallahi bu da çarptı. Hemen. Hemen üstü doğru yürüyorum Morku. Ha bu da Work kaç takımda oluyor bizim. Bir kelime, bir kelime benim takımımda olduğunu görmemişim. Bu yönü kapatacağım abicim. Vallahi başka birisi kapat o yönü. Hemen arkadaşlar hemen hemen. Vallahi vuruyorum vuruyorum. Azıcık canı kaldı. İlkini vurdum, ortaya sapladım. Ulan, o ateş mermileri de olsun. İki tane daha attım. Azıcık canı kaldı. Hala söndürmeyi bile bilmiyor. Hemen arkadaşlar hemen. Hemen. Başlıyorum. Allahu Ekber. Üçünü de tıkladım arkadaşlar. Ana bu, bu bana saldırıyor ya. Neyse bari kaçmaya çalışayım. Onu öldüreyim. Ondan sonra ona saldırırım. Yok. Allah o bana vallahi saldırıyor. Yanma. Yanma sön. Sön. Azıcık kaldı sönmesine. Şükür sönmüyor. Allah şimdi duvar çarpacakmışız. Evet, duvar çarpması gitti. Duvar çarpması gelecek diye bir önce de haber ver. Abi Gops dedi.
Vallahi dur. İki mermi attım arkalarına. O bile sürdürmeyi bilmiyor. Bundan sonra yolumuz aydınlanacak ama öldürdü. Atıyor. Keriz. Neyse. Kerizler. Nasıl? Nasıl? üç, dört, beş kişisi kal bizim de. Herkes yaşıyor. Herkes. Bir kişimiz bile ölmemiş. Ama belki ben ilk ölen de olabilir. Hemen geç geç. Şu anda yanmıyorum hiç. Sadece dört, pardon. üç, dört, beş, beş kişisi kaldı. Ama ben öyle Amerikanım he. Keşke Türkiye, Rusya'm, Türkiye'm olsaydı. <coughs> Vay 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 beyefendi. Allah orada. Orada gördüm. Bu bizim takım. Ama sen değilsin karşı takım. En arkada sapladım. Yönümüzü değiştirdik. Nereye gidiyorsun? Oh. Ne öldürdü? Öldürecek üzereyim. Son mermimle atayım. Başka bir şey öldürdü. Onlar sadece üç, pardon dört kişisi kaldı. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Hemen. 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 Başka kişi yok mu lan? Allah duvar çarpacak yine. <coughs> Arkadaşlar bir de hedefimiz elli abone, haberiniz olsun. elli abone olayım, canlı yayın açacağım. Söz veriyorum hepinize. Hepinize söz veriyorum. Söz veriyorum, canlı yayın açacağım. Neyse. Canlı yayında hangi video çekmemi isterseniz o çekerim. Ama ilk önce elli abone, ama ilk önce elli abone olmamız lazım. Çünkü elli abone olmadan olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Yani elli abone gerekiyormuş. Neyse. Sizin bir videoyu çekerim ona göre. O yüzden hoşçakalın unutmayın. Ben şöyle Allah. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı. Şaka şaka, ikinci Dünya Savaşı bu. Neyse.
Çok güzel. İlk hedefimi buldum. Abicim oraya gitme, orası tehlikeli çünkü benim altımda. İyi. Allah. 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 Yapayım. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Allah ikisi çarptı ya. Bunu öldüremedim. Ya hep başka birisi öldürüyor ama bu ne ya? Sadece üç kişi kaldı. Bence bir evde birazcık çözüm yapmış ya. Allah. Allah belanı. Abi arkadaşlar neden tekne drift atıyor ya? <coughs> Allah. Ya da geri dön. Geri dön Allah aşkına geri dön. Nereye gidiyorsun? Nereye? Hemen dön buraya. Çünkü öldürmem gereken iki kişi varmış. Neyse. Şöyle hemen şunu da iki mermiyle öldüreyim. Vallahi pardon ben öldürmemişim. Gene bir yer, gene bir farklı bir yere attım ya. Yedi mermiler mi? Abiciğim. Ay herkes öldü. Abi yine biz kazandık. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Başlayalım. Hadi başlayalım. Neyse hadi hepinize görüşürüz. <laughs>